Herkese merhaba, ben Sebnem Bolkan. Kendinize özel olanı keşfedip ilham ışığınızı parlatacağınız kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle uzun bir aradan sonra bir aradayım ama çok da anlamlı bir konuyla bir aradayım. Öncelikle şunu söyleyeyim, kimler bu yayını izlesin derseniz, bu yayını geleceğine yatırım yapmak isteyenler, daha çok para kaynağı yaratmak isteyenler ve değişen dünya düzeni içerisinde kendi yerini tam olarak belirleyecek ve kendini vazgeçilmez yapacak olmak isteyenler bu yayını mutlaka izlesin. Çünkü neden? Çok enteresan bir dönemden geçiyoruz. Bu enteresan dönem tüm dünya düzeninin değiştiği, sistemlerin değiştiği, çalışma disiplinlerinin değiştiği, ihtiyaçların değiştiği, ChatGPT gibi akıllı zekanın hayatımıza entegre olduğu bir dönem. Artık herkes kendi koltuğunu sallayacak bir döneme giriyor. O yüzden sallanmayacak bir noktaya geçmek isteyenler, kendini güvende hissetmek isteyenler bu yayını dinlesin. Evet. Şimdi burada olduğunuz için teşekkür ederim. Uzun bir ara verdim. Bu yüzden de üzgünüm. Neden ara verdim derseniz açıkçası ben birçok farklı alanda üretim yapıyorum. Bunlardan en baskın olanı son dönemde danışmanlıklarım. Yani ben kitap yazıyorum. Biliyorsunuz iki tane kitabım var. Bir tanesi Tutku İçindeki Süper Güç. Diğeri Eyvah Evren Beni Dinliyor. Çok tatlı bir roman. Kişisel gelişimle ilgili ikisi de. Fakat farklı tarzlarda. Yazmak benim için harika bir şey ve yazmaya devam edeceğim. Diğer yandan danışmanlıklar veriyorum. Bireysel danışmanlıklar veriyorum. Bana birebir buradan beni görüp enerjimizin örtüştüğüne ve ihtiyaçlarına cevap verebileceğime inanan çok fazla danışanım var ve son dönemde sayıca oldukça arttılar ve ben biraz daha bireysel başvuruları, şifalanmalara öncelik vermiş oldum. Diğer yandan burada bir üretim yapıyorum. Instagram'da bir üretim yapıyorum. TikTok'tayım. Orada da üretim yapıyorum. Aynı zamanda eğitimlerim de var. İste Olur eğitimimi hep buradan duyuruyorum. Şimdi farklı bir eğitimim daha var. Bölümün içerisinde ondan bahsedeceğim. Biraz konuyla da alakalı bulduğum için bahsedeceğim. Ve bütün bunlar bir aradayken yazmak, danışmanlıklar, eğitim, videolar derken biraz birinin ağırlığının fazla olması bazı şeyleri daha fazla, daha az yapabilme imkanı verdi bana. O da videolar. Aslında şöyle, video üretimim düşmedi. Bilgileri paylaşma Düşmedi. Sadece mecra olarak YouTube biraz bunun gerisinde kaldı. Neden derseniz daha pratik zamanlara ihtiyacım oldu. O yüzden şimdi Instagram'da ve TikTok'ta kısa short videolar yayınlıyorum, Reels'lar yayınlıyorum. Daha böyle hap bilgiler, hayatınızda kullanabileceğiniz, hayatınıza entegre ederseniz çok fayda görebileceğiniz bilgileri böyle hap hap veriyorum. Arada shorts olarak da bunları veriyordum. Fakat hani YouTube'da yapmayı sevdiğim şey aslında sizinle böyle uzun uzun konuşmak, uzun uzun anlatmak, nedenini, niçinini, nasılını hep böyle sizi böyle içselleştirmenizi sağlayacak bir şekilde anlatmayı seviyorum. YouTube'un da buna imkan vermesini seviyorum. Dolayısıyla da buna fırsat bulamadığım için maalesef biraz ihmal etmiş oldum. Sadece sizi değil, kendimi de ihmal etmiş oldum. Çünkü buradaki buluşmalarımızı çok seviyorum. Şimdi bakalım birazcık daha dengeli bir şekilde şu an yazma sürecime tekrar dönüyorum. Bakalım neler bekliyor sizi sürpriz olarak. Şimdi konumuza dönecek olursak. Enteresan bir dönemden geçtiğimizi söylemiştim. Zaten ülkece enteresan bir dönemden geçiyoruz. Önemli bir dönemden geçiyoruz. Aynı zamanda dünya da değişiyor. Dünya da önemli bir dönemden geçiyor. Bunlardan en önemlisi de aslında yeni dünya düzeninin yeniden kuruluyor olması. Yani paranın yapısı, yani kripto paralardan konuşuyorduk. Şimdi bankacılığın devreden çıkması konuşuluyor. Çalışma hayatı, akıllı zekanın devreye girmesiyle beraber aslında çoğu istihdam alanında insana gerek olmadığı konuşuluyor ve bu çok büyük tepkiler de çekiyor birçok yerden. Yani bu akıllı zekanın gelişmesine katkı sağlayan insanlar bile bir bir işlerinden istifa ediyorlar. Bu akıllı zekanın gelişmesinin önüne geçmek istiyorlar. Çünkü insanların işsiz kalacağını ve bu gelecekte çok büyük bir sıkıntı olacağını söylüyorlar. Evet, bu değişen dünya düzeni içerisinde kendi yerimizi cesaretle ve güvenle yeniden oluşturabilmek adına artık görünenin dışında görünmez varlıklara yatırım yapma döneminden geçiyoruz. Şimdi o görünmez varlıkların ne olduğunu sizinle paylaşacağım. Şimdi bu görünmez varlıkların ne olduğuyla ilgili hani oturup da ben yazmıyorum. Aslında literatürü karıştırıyorum. Gündemde olanların, özellikle Amerika'da, Avrupa'da konuşulanların ve değişimin insanların psikolojisi üzerindeki tetiklediklerinin üzerine bütün o konuşulanların ve artı kendi sentezimden çıkan, kendi sezgilerimden çıkan yaklaşımları sizinle paylaşıyorum. Ve bunun da değerli olduğunu düşünüyorum. Çünkü en son videomda ben şunu söylemiştim. Artık özellikle depremden sonra Fark ettiğim şeyleri paylaşmıştım. Kolektifin kazanacağını, artık bireysel olan hiçbir şeyin ilerleyemeyeceğini söylemiştim. Şimdi bunların da gerçekten gün yüzüne çıktığını, aslında ayrışmaktansa birleşmenin büyük bir kazanım olduğunu görmeye başladık. Şimdi ben şunu söylemek istiyorum. Görünmez varlıklara yatırım yapacağız derken neyi kastediyorum? Bunlardan birincisi insan kazanmak. Şimdi biz hep mevki kazanmak, statü kazanmak, geniş imkanlara ulaşmakla ilgili hedeflerle uğraştık. Yani bunu kendimi dışında tutmuyorum. Hayatımın belli bir döneminde kendimi keşfedene kadar ben de bunların peşinden gitmiş bir insanım. Ve bunun da bana iyi geldiğini düşünmüş bir insanım. Tabii ki de çok faydasını gördüğüm yerler oldu. Ancak en nihayetinde şunu fark ettim. Ben hani şunu söyleyebilirim. Çok uzun yıllar kurumsal hayatta çalıştım. 17 yıl kadar ve oturduğum önemli koltuklar vardı. Bu önemli koltukların da bana kazandırdığı çok değerli insanlar vardı. Ne zaman ki ben kurumsal hayattan çıktım, o zaman çevremdeki insanların koltuğun ya da benim arkadaşlarım olup olmadığının ayırdına varabildim. Bu benim için hani bir hayal kırıklığı mıydı? Değildi. Çünkü yaşarken de bunun böyle olacağını tahmin ediyordum. Ve sizler de hayatlarınızda hani bulunduğunuz pozisyon ve konumun çekiciliğine kapılan insanlarla gerçekten sizin için sizinle birlikte olan insanlar arasındaki farkı sezgisel olarak anlıyorsunuzdur. Nitekim bir noktadan sonra bulunduğunuz pozisyondan ayrıldıktan sonra yanınızda sadece sizin için sizi tercih eden insanlar olacak. Koltuk için sizinle birlikte olanlar koltukla beraber orada kalacaklar. O yüzden bu bir gerçek. Acımasız bir gerçek mi? Hiç de acımasız bir gerçek değil. Ama kendimizi şuna hazırlamalıyız. Artık statüler kalmayacak. Artık bireysel hırslar, artık bireysel başarılar kalmayacak. Dolayısıyla da onun aracılığıyla kazanacağımız insanların bize de bir faydası olmayacak. Ve biz özellikle de deprem döneminde de çok yüzleştiğimiz için, yani başın sıkıştığında, dara düştüğünde, yardıma ihtiyacın olduğunda senin yanına kim koşacak? Mesele bu. Sen ihtiyaç duyduğunda kimin kapısını çalacaksın? Kiminle yemeğini paylaşacaksın? Kim sana evini açacak? Kim sana kalman için yatağını verecek? Kim sana imkanlarını sunacak? Ya da sen bunu kimler için yapacaksın? Şimdi bunun çok önemli olduğu bir döneme giriyoruz. Yani insan kazanmanın önemli olduğu döneme giriyoruz. O yüzden ben kazanacağım demektense ben insanları kazanacağım demenin görünmez kazanımlar yaratacağını size söyleyebilirim. Yani Paranız da olsa, mevkiniz de olsa öyle anlar ve süreçlerden geçeceğiz ki onlar bir işe yaramayacak. İnsan sizin yanınızda olacak. İşte o yüzden gerçekten yatırım yapmamız gereken ilk şey şu: insan kazanmak. Bunu birinci sıraya koyuyorum. İkinci sıraya bakacak olursak, notlarıma da şöyle bir göz atayım. Zihnimizi barışla doldurmak zorundayız. Şimdi evet, belli konular bizi çok katılaştırdı, sivrileştirdi, öfkelendirdi. Haksızlıklar, adaletsizlikler, liyakatsızlıklarla yüzleştik. Belki bunlar bizim içimizde büyük fırtınalar yarattı, öfkeler yarattı. Ancak bunlardan besleneceğimiz bir döneme girmiyoruz. Barıştan besleneceğimiz bir döneme giriyoruz. Ve barıştan besleneceğimiz dönemden fayda sağlayacak, oraya katkı sağlayacak herkes kazanacak. O kazanımdan fayda alabilmek için, kendi payınıza düşeni alabilmek için, katkı sağlamanın huzurunu yaşayabilmek için yapmanız gereken ilk şey zihninizde barış atmosferini yaratmak. Yani zihninizdeki kavgaları bitirmek, zihninizdeki mücadeleleri, savaşları bitirmek. Bundan neyi kastediyorum? Yani artık hani bir yeri bırakırsınız. Çok insan mesela Türkiye'yi bıraktı ve yurt dışına gitti. Ben de onlardan biriyim. Ve bazen arkalarını da bıraktıklarına rağmen orayla kavgaları geldikleri noktada da devam etti. Ya da döndüklerinde yine orayla kavgaları devam etti. Ya da farklı türlü. Yani mekan değiştirirsin, ülke değiştirirsin, ev değiştirirsin, oda değiştirirsin, ortam değiştirirsin, iş değiştirirsin ama kavgan bitmiyorsa, zihnin hala o arkada bıraktığın şeylerle meşgulse zihninde barış yoktur. Biz barışı ilk önce, ya Atatürk ne kadar güzel söylemiş, yurtta sulh, cihanda sulh diye. Şimdi ben bunu şunu söylemek istiyorum. Kendi zihninde sulh, o zaman toplumda da sulh. Bu yüzden lütfen kendi zihninizde, kendi bedeninizde her neyle savaşıyorsanız, her neyin kavgasını veriyorsanız, her neyin mücadelesini veriyorsanız lütfen bunlarla barışın. Davalarınızı bitirin. Daha geçen gün çok sevdiğim bir danışanımla konuşuyorduk. O şimdi kendisini bilir. Anlattı, anlattı, anlattı ve dedim ki sanki davaya giriyormuş gibi dosyalarla hazırlanmışsın. Ve o da fark etti ve çok güldük bunun üzerine. Böyle zihninizde sürekli kanıtlar, bana bu bunu yaptı, bu şunu yaptı, o yüzden ben bunu yaşıyorum, şunu şu yüzden yaşıyorum diye envanter tuttuğunuz, kanıtları zihninizde taşıdığınız bir hayat yaşıyorsanız gerçekten çok büyük bir yük yapıyorsunuz kendinize. Çünkü girdiğimiz dönemde bunlara ihtiyaç yok. Bunlarla hiçbir şeyiniz kalmayacak. Artık bu davaları düşürün ve zihninizde barış ilan edin. Barış rüzgarları essin. Bunun faydası, yani bu görünmez bir varlık yatırımı. Buna yatırım yapın lütfen. Ne dedik? İnsan kazanmak. 2. Zihinde barış. Üçüncüsü, bu aslında parayla olan ilişkiyi değiştirmekle ilgili. Bununla ilgili hep konuşuyoruz, hep paylaşımlar yapıyorum. Ancak şimdi şu noktadayız. Artık para anlam değiştirecek, kavram değiştirecek. Ben de kendimi şimdi bunları anlatırken şey gibi hissediyorum. Hani astrologlar böyle konuşuyorlar ya, onlar gibi hissediyorum ama hani hiç öyle bir alakam yok benim. Ben sadece bir sentezle konuşuyorum. Gözlemlerimden, yaşadıklarımdan, hissettiklerimden, farkında olduklarımdan yola çıkarak bunları paylaşıyorum. Kaynaklardan da beslenerek bunu paylaşıyorum. O yüzden ben bütün olan bitenin kişisel gelişiminizle nasıl harmanlanabileceğiyle ilgili bir yol haritası sunmaya çalışıyorum. Yoksa hani gelecekten haber vermek gibi bir şeyim yok. Bu söylediklerimi hepinizin gördüğünden çok çok eminim. Ama bu gördüğünüz şeyler içerisinde ne yapmayı tercih ederseniz kazanımla ayrılırsınız. Onu biliyor musunuz? Bilmiyorum ama ben bildiklerimi paylaşarak üstüme düşen görevi yapıyorum diye düşünüyorum. Şimdi parayla ilgili anlamamız gereken şey şu. Para yer değiştirecek, para yön değiştirecek. Yani her şeyi değiştirecek. Her şeyiyle değişecek, öyle söyleyeyim. Bu değişim içerisinde stres yaşamamak için, para stresi çünkü kıtlık getirir. Para stresi yaşamamak üzere kendimizi yeniden kodlamamız gerekiyor. Yani mutlu olmalıyız. Para stresinin karşılığı nedir? Parayla mutlu olma, para rahatlığı ve mutluluğu yaşama. O yüzden para bir stres kaynağı olmadan para bir mutluluk kaynağı olacak şekilde zihninizde ve hayatınızda yeniden konumlanmaya ihtiyacı var. Bu konumlamayı nasıl yapacaksınız derseniz esasında paranın size gelişi ve gidişi her ikisinde de mutlu olmanın yollarını bulun. Kendinizi bunu empoze edin. Zihninize paranın geldiği zaman mutlu olduğunuz gibi giderken de başkalarını mutlu etmek üzere gittiğinin bilinciyle sizi mutlu etmesine ve hissettirmesine izin verin. Paranın mutluluk nedenlerini kendinize hatırlatın ve hep bu mutluluk ve neşe kaynağı olarak konumlayarak parayla ilişkinizi sürdürün. Bunu belirlerken en kolay yapacağınız şeyin şu olduğunu söyleyebilirim. Şimdi şu soruya cevap verin. Mesela para birisi olsaydı, bir insan olsaydı, bir kişi olsaydı, bir şey olsaydı sizin için o kim olurdu, ne olurdu?
Şimdi o gördüğünüz kişi, insan, hayvan, her neyse, onun davranışları, kişiliği, hayatı, tavırları, tutumu, her nasılsa ve o gördüğünüz kişi sizi mutlu ediyorsa, size keyif veriyorsa, onunla arkadaşlık etmek istiyorsanız, onun yanında kendinizi rahat hissedeceğiniz bir insan tasviri çizebiliyorsanız, evet, para sizin için bir mutluluk kaynağıdır. Ama yanında gerildiğiniz, strese girdiğiniz, rahatsız olduğunuz, hoşlanmadığınız tarzda bir insan modeli çiziyorsanız, hani para şöyle bir insan olsa dediğinizde, para sizin için stres kaynağıdır. Evet, bunu değiştirin, dönüştürün. Bunun birçok yolu var. Hep anlatıyorum. Eğer kendiniz yapamıyorsanız yardım alın. Ve üçüncü olarak parayı dedik. Notlarıma bakıyorum. Dördüncüsü, kendi envanterinizi keşfedin. Şimdi bu o kadar önem kazandı ki, şimdi ben bunu bu videoda paylaşmadan birkaç ay önce bununla ilgili bir eğitim açtım. Bunu paylaşacağım ama demek istediğim şeyi bir açmak istiyorum. Kendi envanterin nedir? Şimdi özellikle bu dönemden geçerken yaşanan tüm sıkıntılar hem ekonomik hem psikolojik hem deprem olayları vesaire konularıyla ilgili yaşanan tüm sıkıntılara baktığımızda hepimiz şunu sorguladık. Ya ben neden bunu yaşıyorum? Ben neden bu dönemde dünyaya geldim? Yani ben seçilmiş bir insan mıyım da bunları yaşıyorum? Yoksa ben cezalandırılıyor muyum? Şimdi hep de şunu konuştuk. Bu dünyada, bu zamanda olmanızın bir nedeni var. Bir sebeple buradasınız. Bir sebeple bu süreci yaşıyorsunuz. Ben de öyle. Ve bu sebebin ne olduğunu bildiğinizde inanın çok rahatlayacaksınız. Çünkü hepimiz buraya gelmeden önce kendimizi bir konuda görevlendirdik. Ve o görevi yerine getirmek için de buradayız. O görevimizi bilmiyorsak, unuttuysak, hatırlamıyorsak, ihmal ettiysek büyük sıkıntılar yaşayacağız. Ama görevimizi bilirsek de çok büyük neşeler, mutluluklar yaşayacağız ve yaşatacağız. Yani ben ona ruhun amacını bulmak diyorum. Ruhun niçin burada olduğunu hatırlamaya ihtiyacı var. Neden ihtiyacı var? Bir tanesi senin kendi ışığını parlatman için, kendi tatminini en üst noktaya taşıyabilmen için, kendi koltuğunu, kendi yerini bilmen için. O hani şey gibi düşünün, sinemaya gidiyorsunuz, sinemada biletle bir koltuğa oturuyorsunuz. Sonra birisi geliyor diyor ki hayır orası benim koltuğum, kalkar mısın? Kalkıyorsunuz, bakıyorsunuz siz yanlış koltuğa oturmuşsunuz, kalkıyorsunuz, kendi koltuğunuzu arıyorsunuz.
Şimdi bugüne kadar olan hep buydu. Herkes yanlış koltuktaydı. Herkes demeyeyim. Yani sadece büyük bir çoğunluk diyeyim. Yanlış koltukta oturuyordu ve yavaş yavaş yanlış koltukta oturduğunu fark etmeye başlıyor insanlar. Fark etmeyenlerse fark ettirilecekler. Niçin? Kendi koltuğunu kalksın bulsun diye. Çünkü herkesin kendi koltuğuna oturmaya ihtiyacı var. Bu dünyanın da herkesin kendi koltuğuna oturmasına ihtiyacı var. Ne olacak kendi koltuğuna oturursan? Dünyaya büyük bir katkı sağlayacaksın. Beşinci en önemli bence görünmez varlık yatırımı olarak söylüyorum. Kolektife katkı sağlayacaksın. Kolektife ne yolla nasıl katkı sağlayacağını bileceksin ve bunu uyarlayacaksın. Şimdi benim açmış olduğum bir eğitim var. Detaylı bilgisini açıklamalar kısmında bulacaksınız. Ruhun amacını bulmak. Ruhun amacını bulmak bu amaca hizmet eden bir eğitim. 16 Mayıs'ta başlıyor ilk grup ve avantajlı bir fiyatla çıkıyorum. Bu 10 saatlik 5 haftalık bu eğitimin sonucunda süreç çok keyifli, onu söyleyebilirim. Kendinizle ilgili öyle şeyler fark edeceksiniz ki kendi yaşamınızın hangi noktasında olursanız olun, isterseniz işiniz olsun, isterseniz çok iyi bir hayatınız olsun, isterseniz konumunuzdan çok memnun olun. Onu bile kendiniz için hani görevinizle entegre ederek yaşamaya başlayacaksınız. Hiç memnun olmadığınız bir hayatın içindeyseniz hemen kendinizi ifade edeceğiniz, amacınızı yaşadığınız bir hayata otomatikman çekileceksiniz. Sizin karşınıza böyle seçenekler çıkacak. Hayatın ilerlemesinin en güzel yollarından bir tanesi farkındalıktır. O farkındalığı kazandığınız zaman, odağınıza onu aldığınız zaman hayatınız ona doğru ilerleyecek. Siz bunun için bir şey yapmanıza bile gerek kalmadan ve ışığınızın parladığı yere geçeceksiniz. Ve ışığınız parladığında ilham olacaksınız ve insanlar da sizin sayenizde parıldamaya başlayacaklar. Bu çok güzel bir şey. Bunu nacizane kendimce yaşadığıma inanıyorum ve herkesin de bu tatmini yaşamasını inanılmaz istiyorum. Benim ilk kitabım Tutku İçindeki Süper Güç zaten bununla ilgili. Zaten kanalım Işığını Parlat. O yüzden çok kıymetli buluyorum ve bu konuda da çok iyi bir tool'la bu eğitimi açtım. Bunu daha önce bireysel çalışmalar olarak yapıyordum. Ama şimdi grup çalışması olarak daha çok insana ulaşarak daha kolektif, bakın ben de bireysellikten kolektife geçiyorum farkındaysanız. Daha kolektife hizmet edecek bir forma getirdim. Ve orada kendi amacınızı, o amacınızı yerine getirecek yeteneklerinizi ve projelerinizi keşfedip bununla ilgili blokajlarınızı kaldırarak hayatın içinde Yaratıcılıkla akacaksınız. Bu çok büyük bir kazanım. Evet, şimdi biz bu kazanımları yaşama dönemindeyiz. O yüzden bu videonun görevi size bir çağrı ulaştırmak aslında. Yeni dünya düzeninde kendinizi var etmek, o eşsiz, otantik olan özelliklerinizle kendi koltuğunuzda oturmanızı sağlayacak ve kendinizi yeni dünya düzeninde değişen koşullara adapte etmenizi sağlayacak yatırımları yapmaya başlamanıza bir çağrı. Ne dedim? İnsan kazanmak, zihni barış rüzgarları estirmek zihinde, parayla olan ilişkiyi değiştirmek, parayı bir mutluluk kaynağı olarak görmek, kendi envanterinizi keşfetmek ve kolektife hizmet etmek. Evet, bununla ilgili sormak istediğiniz şeyler olursa da lütfen bana yazın. Bununla ilgili sizin ekleyeceğiniz şeyler varsa lütfen açıklamalarda paylaşın. Ben sizi çok özledim. Umarım siz de beni burada görmeyi özlemişsinizdir. Yorumlarınızı duymaya çok hasretim. Sizi seviyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Sevgiyle ve tutkuyla kalın diyorum.